Turnuvaya giriş yapabilmek için iki şey yapmalısınız. 1. Lichess hesabınıza girmek. 2. WhatsApp üzerinden size göndereceğim linke tıklamak. Şimdi Lichess hesabıma giriş yapıyorum. Kullanıcı adı ve şifre istedi. Her ikisini de girdim. Ve giriş yaptım. Şimdi de WhatsApp üzerinden size göndereceğim linke tıklamanızı istiyorum. Tıkladım. Lichess üzerinde aça tıkladım. Ve karşıma turnuva ekranı geldi. Sağ alt köşede katıl butonu var. Ona tıklıyorum ve bizden şifre istiyor. Şifre küçük harflerle Konya. Tekrar katıl dedim. Artık turnuvaya başarılı bir şekilde giriş yaptım. Sistem 1-2 dakika içerisinde bizi yeni oyuncularla eşleştirecektir. Turnuva linkini sizlerle pazar günü saat 12'de paylaşacağım. Turnuvamız ise pazar günü saat 13'te başlayacak.